Abi bugün ne yapıyoruz ha?
<laughs>
Hocam nasılsınız?
Hocam çok teşekkürler. Hakkını veremez. Ondan sonrasını sen düşün yani.
Ne oldu?
Kurşun yedin ey.
Oğlum kapat bir şey söyleyeceğim.
Dön! Son ders.
Hocam dur lan. Abi sakın beni şey yapma bak. Ananı avradım.
İstanbul, Çekmeköy.
Abi bugün ne yapıyoruz ha?
İlk geldik ofisimize. Güzel bir gün, yağmurlu. Burada önce bir beslenip vitamin minerallerimizi alıp spor salonumuza geçeceğiz.
Ben bu havayı anlamıyorum abi ya. Günlük güneşlikti daha dün ya.
Hour later.
Baş antrenör.
Çıkartayım, video çekelim.
Bir daha uğraşmayayım seninle ya. Ama hakkını vereceksen. Hakkını veremez. Ondan sonrasını sen düşün yani.
Kolay gelsin hocam. Ne oldu?
Oo, açı.
Vallahi şeker koydum.
Ne oluyoruz abi?
Batuhan hocam. Hocam video çek, şiddet yok. Hazır. Dışarı mı?
Sallanıyor. Oğlum bir şey konuşuyoruz. Hadi iki sol.
Hocam kolay gelsin.
1, 2, sol.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Nasılsın?
Allah şükür, nasıl?
Ben de iyiyim.
Kurşun yedin ey.
Rayvan'ın en çok sinirlenen kişisine götürüyorum sizi.
Hocam kolay gelsin.
Şey koysana, Recep İvedik'in bir sahnesi var pembe taytla.
Oğlum kapat bir şey söyleyeceğim.
Yok. Helal olsun.
Gelmez aklıma gelir.
Hocam nasılsınız?
Hocam çok teşekkürler.
Dön! Son ders.
Hoşuma da gitmiyor.
Sol kroşe. Aferin be, bravo. Hasan!
Abi ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
Antrenmanları, son antrenman. Sert bir antrenman yapıyoruz. Hard bir antrenman yapıyoruz kardeşim.
Allah'a şükür. Video hoca.
Ya koyacaklar ya da ben.
Gel buraya gel. Gir içeri gir. İçeri gir gel. Gel şunu da çek.
Attığı için, soğutmak için kendini dışarıda.
Onu da çek. Dışarıda 3-4 tane yumruğu aynı anda atarmış öyle diyor.
<laughs> Arkadaşlar 3-4 kişi yere serermiş. Dışarıda görürseniz tekme tokat saldırın.
Ben ne yaptım amına?
Hocam dur, ne yapıyorsun?
Atacım hangisine girelim?
Bugün de.
Sağa mı girelim, sola mı girelim? Ortayı kapatmışlar ama. Sağa girelim abi. Araba çamur oldu tekerlekler ya.
Arabayı ne kapatıyorsun abi? Dur.
Oğlum. Bak tekerlekler.
Araba pis mi? Bir mi iki mi yorumlarda belirtin.
Ne?
Bak yine az beğeni atıyorsunuz. Çok fena bozacağız sizde, haberiniz olsun.
<laughs> Az mı değil
Pembe olan şey su mu abi?
Sen tutabilir misin?
Tutuyorum. Sen tut abi.
Bak şimdi.
Abi sakın beni şey yapma bak. Ananı avradım.
Paşa sana bir hikaye anlatacağım. Bir köylü adam varmış, tamam mı? Bu adam karısıyla birlikte uzak bir yere gidiyormuş.
Ne oluyoruz abi?
Bu uzak bir yere giderken de yanında da bir tane eşek var.
Bak sen paşama ya.
Bu eşeği önce karısını bindiriyor tabii ki. Oradan köy halkı diyor ki ya adama bak diyor, tam kılıbık diyor. Eşeği karısını bindirmiş, kendisi yürüyor diyor. Oradan hemen köylüler diyor ki ulan diyor adama bak diyor. Karısını bindirmiyor, tam ayı diyor. Eşekle birlikte gidiyorlar. Sonra oradan halk diyor ki ulan diyor bunlara bak diyor ya. Eşeği ikisi de binmiyor. Kendileri yürüyor. Salak bunlar diyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Herkes bir şeyler der. Kimse, herkesin ağzı var, konuşur. O yüzden bakmayacaksın herkesin dediğine.
Abi şu halime bak ya. Sabahın köründe uyandım şey gibi. Konuşacak halim bile yok yani şu an. O kadar kötüyüm ya. 3 saat falan uyudum. Boks kulübüne geçeceğiz Berkan abiyle beraber. Ondan sonra zaten orada bir sürü görüntü alacağım. Görüşürüz orada. Abi bugün ne yapıyoruz?
Kardeşim bugün yağmurlu bir havada yine spor salonumuza gidip antrenörlerimizle güzel bir kahvaltı yapacağız.
<laughs> Biliyor musun abi sen?
Ya
Bugün ama çok öyle konuşma olmayacak. Bugün etrafı çekeceğim, ne yapılıyor ne ediliyor diye.
vuruşma olacak.
Vuruşma olacakmış. Sparring mi var?
Bilmiyorum. Vuruşacağız bugün.
Oğlum bak yine video atlıyorsunuz. Bu defa da beğenmezsiniz, ben daha video atmıyorum, haberiniz olsun.
Adam oğlum, adam o kadar emek veriyor lan, video şey yapsanıza.
Bir yere kadar.
Bak video atsanıza diyecek.
Abi video üstten 40 kişi, beğenen 30 kişi oluyor.
Beğensenize.
Öbür 10 tanesi öldü mü?
İşte onlar seni gaza getirip sonra geri çekiliyor.
Bu kadar olmaz ki ama.
Ya işte öyle olmayacak abi.
Bu şey mi lan, Maraş dondurmacı mı bunlar? Gösterip vermeye.
Öyle mi oluyor? Biz ne yapıyoruz abi şu an?
Ekmek alacağız.
Niye park ediyoruz?
Oğlum şuradaki fırın ne Burçak? Emirhan videoda seni çekelim kardeşim.
Tamam kardeşim.
Hocam.
Eli ayağı tutmuyor ki.
Oğlum. Kardeşim sen bir yeteneksizsiniz Türkiye'ye katıl. Geçen sene köpek kazandı. Bu sene de sen kazanırsın. <laughs> Abi hoş geldin. Bir kartal yap.
Bu kadar olmaz ki ama.
Ne o? Batuhan hocam. Bugün çekim bendeymiş.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol hocam.
<laughs> Nacizane fikir mi veriyorsun?
Bırak şunları, oynama şunları.
Çocuk gibi ya valla. Eline ne alırsa oynuyor.
Böyle normal olmaz. Ne olur?
Demir ve vurmuş.
Kime oturdun mesela en son?
<laughs>
Sana şimdi 5 tane UFC dövüşçüsü sayacağım. İlk 5'ini sıralayacaksın. Jon Jones.
Ya benim için number one bir adam ya. 1.
Khabib.
Khabib. 3.
Ilia Topuria.
İyi bir dövüşçü. 4.
Charles Oliveira.
5.
İslam. Kaç oldu?
Oğlum İslam'ı 2 attık.
2'ye mi gitti? Khabib kaç gitti?
3.
İyi güzel abi. <laughs> Tebrik ederim abi. Kendine kaç koyarsın abi? Ekstra sıra koydum.
Ekstra. Ben kendime
İstersen biri boşaltıp kendini oraya koyabilirsin.
her zaman kardeşim ben bir numarayım. Benim olduğum yerde.
Jon Jones bile duramaz.
Kim oğlum o ya?
<laughs>
Kim? Bekliyorum oğlum. Çağır gelsin burada ya. Çağır abilerine gelsin, sıkıntı yok.
Ama boks.
Ya kardeşim güreş de yaparız.
<laughs> Her şey yaparız.
Sıkıntı yok benim için yani.
Aa İlya Topuria geldi, her şey. <laughs>
Ata senin bu işin. He? Hayırdır Hasan? Yani hep hocayı çekiyorsun.
Hoca seçiyor.
Hayırdır oğlum? Cevap ver bana.
Hocam kamera konuşun, ben değilim şu an.
Kameraya konuşuyorum da. 8'den beri hocanı çekiyorsun. Tamam, çok seviyorsun hocanı.
Tamam şu an sizi çekiyorum ben.
Kimin hocam bu?
Ruj abi o ne kanal?
Kimin eldiveni bu?
Heh. O ne ya?
Oğlum sen yanlış yerlere öptürmüşsün. Ellerini öptürmüşsün. Arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Oğlum beni niye çekiyorsun?
Muhammed, namı değer Yılan Muhammed.
<laughs> Ne Muhammed?
Yılan.
Göndermedim mi?
Namı değer kirpi.
Ne alaka?
<laughs> Namı değer ayarsız Arda.
Ay.
Torbaları falan patlatıyor.
Güçleriniz patlak.
Çapkın Zühtü. Eldiven falan öptürüyor.
Milleti falan öpüyor. <laughs>
Hocam diyecek bir şey bulamıyorum hocam. Ya var ya Ata, oyacağım seni ha.
Torbayı parçalayacak kendisi. Şimdi torba antrenmanına dönüyoruz. Hadi oğlum hadi ya. Oğlum Arda niye bu kadar yavaş yapıyorsun be kardeşim? Hadi eldivenlerini giy.
Testo Taylan kamera açısı bak. Sen konuş abi oraya.
Yani ortalama günlerimiz bu şekilde geçiyor. Yani YouTube'a içerik üretme şeyinde başka fikirler düşünüyorum tabi de.
Konuş artık.
Biraz daha kitlerin toparlanmasını istiyorum sadece.
Tamam kardeşim.
Yani değişik fikirler var aklımda. Değişik içerik fikirleri var aklımda. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hangi içerikleri görmek istiyorsunuz? Nasıl içerikler görmek istiyorsunuz? Videonun kapanışını yapamıyorum normalde kaç şeydir. Çünkü farklı farklı günlerden video aldığım için ondan kapanış yapmıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Klasik şeylerden söylemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.